Merhaba büyük seyirci. Bugünkü konumuz Sherlock Holmes. <laughs> Evet, ciddiyetimi koruyabilme sürem gerçekten çok kısa. Bugün Sherlock Holmes'ten bahsedeceğim. Sherlock Holmes dünyanın gelmiş geçmiş en ünlü dedektifi. Roman karakteri bile demeye dilim varmıyor. O kadar ete kemiğe bürünmüş, o kadar gerçek bir karakter. Dünya edebiyatını bu kadar etkilemiş, yöntemleriyle pek çok kişiye ilham olmuş, sayısız dizisi ve filmi olan bu karakter hakkında konuşmak gerçekten çok zor olacak. Bugün Sherlock Holmes kimdir? Yöntemleri nelerdir? Bu roman kahramanı aslında gerçek hayatta var olan biri miydi? Bunların hepsine değinmeye çalışacağım. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmaz. Lisede başlamıştım Sherlock Holmes okumaya. Ee, bu kitap serisini de hatta bana eniştem almıştı. Sene ya iki bin on dört iki bin on beş falan. Hatta ve hatta Sherlock Holmes'le ilgili bir blog okuyordum o dönemlerde. <laughs> O blogdan aldığım notlar bile hala burada duruyor. Tarih atmışım yirmi iki sıfır bir iki bin on beş. Tabii bu lise döneminde bitirdiğim kitaplar bunlar. Lise dönemi hayranlıkları hani biraz farklıdır ya, daha böyle canlıdır, daha hani <laughs> coşkuludur. Tam da böyle lise serseri serkeşliğinin içerisinde çok içimi çok rahatlatan kitaplar olmuştu bunlar. Arkadaşlarım da okuyordu, onlarla da çok tartışıyorduk. Tabii filmlerini izliyorduk, bitiriyorduk. Bu arada şu öz eleştiriyi de yapayım. Ben çok geç kitap okumaya başladım. Ee, yani ilkokul ve ortaokul döneminde hiç neredeyse kitap okumuyordum. Hoşlanmıyordum kitap okumaktan. Çok da enerjik bir çocuktum. Sürekli sokakta oyun oynuyordum. Liseye geçtikten sonra işte Sherlock Holmes'le tanıştığım anda böyle kitap okuma aşkı belirdi bende. Meğerse şunu fark ettim. Aslında ben kitap okumayı seviyormuşum ama kendime uygun kitabı bulamamışım. Ve daha sonra da işte bu e, okuma zevkim böyle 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 bir kanalize oldu. Yol aldı, genişledi. Şimdi okumayı çok seviyorum tabii ki. Yani önemli olan şey doğru kitabı bulmak. Sherlock Holmes'e dönelim. Birazcık konuyu dağıttım galiba. Önce bu roman ve hikayelerin yazarından bahsedeyim. Ondan sonra da Sherlock Holmes'e geçeriz, olur mu? Sir Arthur Conan Doyle, yani Sherlock Holmes'ümüzün yaratıcısı, İskoçya'da dünyaya geliyor. Orada büyüyor ve orada yetişiyor. yirmili yaşlarından itibaren hikayeler yazıyor. Hikayeleri dergilerde basılıyor. Hatta daha bu Sherlock Holmes romanlarını ve hikayelerini yaratmadan önce İngiltere'de hikayesi bir dergide yayınlandıktan sonra büyük bir Sansasyona neden oluyor. Çok büyük çalkantılara neden oluyor. Onu da bir önceki videomu izleyen zaten biliyordur. Sherlock Holmes'u e, yaratma serüveni de üniversite zamanlarına denk geliyor. Edinburgh Üniversitesi'nde tıp okumaya başlıyor Arthur Conan Doyle. Bir öğretmeni var. Doktor Joseph Bell. Bu adam başarılı bir doktor, başarılı bir cerrah. Doktor Joseph Bell'i çok gözlemleme fırsatı oluyor Conan Doyle'un. Ve Sherlock Holmes'u yaratmaya işte bu dönemlerde başlıyor. Doktor Joseph Bell'in bu dönemlerde çok bilinmeyen bir tekniği var. Sadece hastanın şikayetlerini dinleyip ilaç yazıp onları göndermiyor. Genel olarak bahsedersek bu adam öksürük kriziyle geliyor. Bu adamın ne kadar sigara içtiğini tahmin edebiliyor. Alkolü, alkol tüketiyor mu bunu biliyor. Spor yapıyor mu bunu gözlemlerinden anlayabiliyor. Hatta şöyle güzel bir sözü var Doktor Joseph Bell'in. İyi tıpçılar aynı zamanda iyi dedektifler olmalıdır. Zira hastalıklar canidir. Sir Arthur Conan Doyle çok iyi bir gözlemci. Doktor Joseph Bell'i çok iyi gözlemlemiş ve bir dedektif yaratmış ondan. Yani bütün Sherlock Holmes kitaplarında gördüğümüz o dahi karakter işte yaşayan bir insan. Doktor Joseph Bell'in ta kendisi. Sherlock Holmes bizim karşımıza ilk Study in Scarlet diye bir vakada çıkıyor. Yani Kızıl Dosya vakasında ortaya çıkıyor. Kızıl Dosya'nın kapağını araladığımızda Ordu Sağlık Birimi eski görevlisi Doktor John Watson'ın anılarının baskısıdır diye ne kadar güzel detaylandırmış değil mi? Yani gerçekten de bir anı kitabı okuyormuşuz gibi. Aslında kurmaca ama hayır, aslında biz anı kitabı okuyormuşuz hissi veriyor. Bu tür detayları ben çok seviyorum. dört tane romanımız var. elli altı tane de kısa hikaye var. Bunların hepsi de Doktor John Watson'ın gözünden anlatılan hikayelerden oluşuyor. Gözlemlerden oluşuyor diyelim. Ya da anılardan oluşuyor daha doğrusu. Bir tek yanılmıyorsam Sherlock Holmes'un ağzından anlatılan bir hikaye var. İşte John Watson onu yazıya geçiriyor. Onun haricinde bütün hepsi birebir John Watson'ın tanık olduğu ve yazıya geçirdiği hikayeler ve romanlardan oluşuyor. Daha hiç Sherlock Holmes'u biz de tanımıyoruz. Doktor John Watson da tanımıyor. Londra Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum diye başlıyor adam. Ondan sonra kim bilebilir ki Sherlock Holmes'le tanışacak ve hayatı bambaşka yerlere evrilecek Doktor John Watson'ın. Ev arkadaşı arıyor her ikisi de. Daha sonra aynı eve çıkıyorlar. Bu bir anda alınmış bir karar olduğu için daha birbirlerini tanımıyorlar bile. Dedektif olduğunu biliyoruz ama bu adam dedektif olduğunu ne zaman açıklayacak acaba? Bizim de merak duygumuzu tetikliyor. Yani Watson merak ediyor. Biz de onunla merak ediyoruz. O adam ne meslek yapıyor? O da çıldırıyor, deliriyor. Yani Arthur Doyle muhteşem yazmış. Ya zaten bu adam dedektif işte biliyorsunuz deyip direkt olarak vakaya da girebilirdi. Herhangi bir vakayla başlayabilirdi. Hayır, öyle yapmıyor. Yavaş yavaş sizi o Doktor Watson'la beraber alıyor hikayeye. Yani Doktor Watson olmasaydı Sherlock Holmes vakaları o kadar ilgi çekmeyebilirdi. Ya burada önemli olan yer Sir Arthur Conan Doyle kadar Doktor Watson'ın da kalemi. iki bin on dördün Türkiye'sinden Doktor Watson beni alıyor. Victoria döneminin İngiltere'sinde böyle bırakıyor beni ya. Ya bayılıyorum işte bu tür e, detaylara.
Sherlock Holmes'u tanımlamaya başlıyor. İşte bir karga burunlu diyor, böyle çıkık burunlu, yüz hatları çok keskin, bir seksen boyunda uzun. Yani aklınızda Robert Downey Junior canlanmasın lütfen. Tam bir Benedict Cumberbatch yani. Fiziksel özellikleri birebir uyuyor. Tabii ki ikisinin de oyunculuğunu asla laf etmiyorum ki filmini daha çok seven bir insan olarak. <laughs> Bunu da belirtmiş olayım. Ama bu başka bir videonun tartışma konusu olsun. Sherlock Holmes'un fiziksel özellikleri bunlar. Hatta bir de diyor ki soluk benizli diyor. Ya bu adam ten rengi falan çok açık, soluk bir benizi var. Sürekli bu ara ara e, Doktor Watson'ın yazdığı bir şeydir. Duvar gibi bir suratı var. Yine heykel gibi bir suratı var. Yine ifadesi suratını takındı. Sürekli böyle ay, bu tür betimlemelerden yararlanıyor Doktor Watson'da. O da nasıl bıktıysa Sherlock'un suratsızlığından artık ince uzun kemikli parmakları var. Ya böyle bir adam canlansın gözünüzde. Hani bize dizide verilenlerden ziyade romanın içerisinde sizin yarattığınız o imaj da aslında çok önemli. Ona sahip çıkın. Sherlock'un mesleğini bulamayan Doktor Watson böyle çıldırmaya başlıyor. Yani bir tartışmalarında Doktor Watson diyor ki ya diyor, dünyanın güneş etrafında döndüğünü nasıl bilmezsin Sherlock? En basit temel bilgilerden bir tanesi. Adam da isyan ediyor. Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü bilsem ne bilmesem ne benim mesleğim için diyor. <laughs> O da isyan ediyor. Artık en son diyor ki ben diyor danışman dedektifim. Yani önemli insanların önemli dertleri oldu mu bunlar bana gelirler. İnsanlar başlarına gelen tuhaf olaylarda işin içinden çıkamadıkları zaman bana gelirler. Scotland Yard dedektifleri vakaları çözemedikleri zaman hemen benim kapımı çalarlar. Ben danışman dedektifim diyor. Watson'a Watson da bir artık bir rahatlıyor. Şimdi Sherlock Holmes böyle bir adam. Yani fiziksel özellikleri bu yönde. Çok yetenekli bir adam. Dövüşten anlıyor, şifreleri çözebiliyor, çok iyi kılık değiştiriyor. Ee, istediği zaman iletişim becerilerini de çok iyi kullanabiliyor aslında. Vakaları çözmesinin nedeni insanlara yardım etmek falan değil. Kendini zorluyor adam. Bencil bir insan, empati kuramıyor. Yani Watson Sherlock'un nazına geldiği için bu arkadaşlık ilişkisi devam edebiliyor. Sherlock Holmes gayet giyimine kuşamına özen gösteren bir insan. Yani giyim kuşam deyince aklıma geldi. Evet, Sherlock Holmes sürekli pipo içiyor. Ama sürekli avcı şapkasıyla dolanmıyor. Yani hani hep avcı şapkası ve pelerin takan bir Sherlock Holmes canlanıyor kafamızda. Fakat bunlar böyle bir şey yok kitapta da. Avcı şapkası kitapta geçiyor mu onu hatırlamıyorum bile ben. Ha bu arada mesela Sherlock Holmes hakkında bilinen yanlışlardan bir tanesi de cinayet vakaları çözdüğü. Ya Sherlock Holmes cinayet çözmüyor. Sherlock Holmes önüne gelen en esrarengiz vakalara bakıyor. Kafasını yorması gereken bir vaka oldu mu Sherlock Holmes orada.
Biraz sıcakladığım için yeleğimi çıkardım. Evet, Sherlock Holmes olabilir miyiz? Evet, Sherlock Holmes olabiliriz. Ama bu tabii çok antrenman gerektiren, çok uzun yıllar çalışmayı gerektiren bir özellik. Sherlock Holmes'un kendisi de bunu söylüyor. Akıl yürütme diyor, öyle bir bilimdir ki bunun üstünde profesyonelleşmeye ömür yetmez diyor. Ben şöyle bir tanım yapmıştım nacizane. <laughs> İşte ben bu tanımı üniversitede yapmıştım. Bir makale tarzında bir, bir, bir yazı yazmamız gerekiyordu. Çıkarım yapma biliminin öğrencilerin işte ders başarıları üzerindeki etkisinin hakkında bir makale yazmak istemiştim. Yani makale demek çok iddialı da bu bir düşünce yazısı aslında. Çıkarım yapma bilimi gözlem yoluyla edindiğimiz bilgileri veya mevcut enformasyon kaynaklarımızı kullanarak bir olay hakkında işe yarayacak farklı bilgiyi üretme işidir. Çıkarım yapma bilimi, siz bir bilgiden bir bilgi üretiyorsunuz. Çıkarım yapma bilimi sizden elinizde bir tane delil varsa o delile bakarak fazla bilgiler edinebilmenizi istiyor aslında. Sherlock Holmes'un yöntemleri dediğimiz zaman insanların aklında çok büyük bir yanılgı var. Bu yanılgı da Sherlock Holmes'un tüme varım yöntemini kullandığı. Yani böyle küçük detayları toplayıp büyük bir resim elde ediyorsun. Sherlock aferin sana diyor insanlar. Hayır, böyle bir şey yok. Bu çok büyük bir yanlış. Bu evet, bu algıya sebep olmasının nedeni Sherlock'un yöntemlerini gözlemlemek ve iyi öğrenmekten ziyade polisleri gözlemlemişiz. Böyle polisler o ipuçlarını topluyor, katili buluyor. Ya böyle bir şey yok. Sherlock Holmes'un böyle bir yöntemi yok. Hiç, hiçbir zamanda olmadı. Bir işte bastondan, bir saatten, bir gözlükten, bir şapkadan insanların o yaşanmışlıklarını görüyorsunuz. Bu yani dedüksiyon, yani tümden gelim olarak e, söyleniyor. Yani Sherlock Holmes olmak istiyorsak parçaları birleştirmeyeceğiz. Bütünden parçaya gideceğiz, tamam mı? Resimlere bakarak tarih çok güzel e, yorumlanabilir bence. Mesela hani padişahların resimleri vardır ya böyle sıraya dizilmiş. Orada çok ilgi çekici bir sıçrayış var. İkinci Mahmut'un bir anda kıyafetleri değişiyor. Çıkarım yapmaya değer bir gözlem. Mesela ben ikinci Mahmut'un yenilikçi bir padişah olduğunu söyleyebilirim. İkinci Mahmut'un kılık kıyafet devrimi yaptığını söyleyebilirim. İkinci Mahmut'un sakalının şekli bile birazcık değişmeye başlamış. Diğer padişahlarda biraz daha böyle hani görkemli bir sakal varken ikinci Mahmut biraz daha gösterişsiz olmaya çalışmış. Bunu amaç edinmiş gibi. Ya da mesela diğer padişahların fotoğraflarına baktığınız zaman böyle bir görkem akıyor, böyle bir ağırlık, o kaftanlarının verdiği bir zenginlik, o kürkler, e, ne bileyim o kavuklarının o büyüklüğüyle bir ihtişam akıyor. Hatta işte ikinci Mahmut'a gelirken ve ondan sonrası özellikle pek böyle bir görüntüyle karşılaşmıyoruz. Ben o son padişahlara bakarak pek bir yükselme dönemi olduğunu söyleyemem. Bakar mısınız? Sadece ikinci Mahmut'un resminden Çıkarım yapıyoruz. İşte bunlar bu şekilde öğrenildiği zaman akılda kalabilir. Bakın şu an ikinci Mahmut dönemi anlattığıma inanamıyorum gerçekten. Çıkarım yapma bilimi genel olarak bu şekilde ilerliyor. Hafıza Sarayı öyle bir metot ki gerçekten adım adım gitmek gerekiyor. Adım adım ilerlemek gerekiyor. Pek çok YouTube kanalında da Hafıza Sarayı üzerine videolar bulabilirsiniz. Ben sadece üstünkörü değineceğim. Hafıza Sarayı'nın temel aldığı şey bir hikaye oluşturmak. Hikayeler aklımızda kalır. Hayal gücü gerektiren şeyler ve hayal gücü herkeste farklı çalışır. Hayal gücü herkeste farklı çalıştığı için herkes kendi Pamuk Prenses masalını yazar. Siz ne kadar görürseniz görün, size sözlü olarak birisi Pamuk Prenses'i anlattığında siz herkes farklı bir Pamuk Prenses canlandırır kafasında. Çünkü sizin deneyimleriniz ve tecrübelerinizle bağlantılı olarak bir hayal gücünüz var. Bu hayal gücünüzün ürettiği şeyler sizin bir parçanız oluyor ister istemez. İşte bu yüzden de akılda kalıcılık artıyor, artıyor, artıyor. İşte hafıza sarayı için yapmanız gereken şeyler. Bakın ben bunu not almıştım, hiç unutmuyorum gerçekten. Hafıza sarayı tasarlayın. Yani bu hafıza sarayı tasarlayın derken sıfırdan bir yer yapmayın bana kalırsa. Hafıza sarayı sizin en iyi bildiğiniz yer olmalı. En iyi bildiğiniz yer gerçekten odanız mı? Tamam, odanız. Bunu zaten yavaş yavaş genişletiyorsunuz. Öncelikle odayla başlayabilirsiniz. Daha sonra bir güzergah belirleyin. Bak, yatağımdan kalktım, dolaba gittim. Daha sonra masama oturdum, masamdan kalktım, odadan çıktım. Bu güzergahlar standart oluyor. Hafıza sarayınızı ezberleyin. Daha sonra hatırlanacak şeyler depolayın. Mesela gençliğe hitabeyi ezberleyeceksiniz. Ve bunu güzergahımızın içine koymamız gerekiyor. Mesela bunu nasıl yerleştirebiliriz? Yatakta yatıyoruzla başlayacağız, öyle değil mi? Ey Türk gençliği. Mesela Türk gençliğini sembolize etmek için bir Türk bayrağı kullansam, nevresimimi bir Türk bayrağı şeklinde düşünsem atıyorum. Ee, ve buradan ey Türk gençliği sözü aklıma gelebilir. Ey Türk gençliğini hallettik. Birinci vazife. Birinci vazife zaten bakın Hafıza Sarayı'nda birinci vazifem yataktan kalkmak. <laughs> Öyle değil mi? Birinci vazifem yataktan kalktım. Zaten vazife, birinci vazife akılda çok kalıcı olduğu için orayı atlıyorum. Şimdi birinci vazifem Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mesela bunu ben şöyle düşünebilirim. Artık ikinci adıma geçiyorum ve benim dolaba gitmem gerekiyor. Dolaba gittiğimde dolabı böyle streç filmle sarsam muhafaza etmek benim aklıma gelir mi diye düşünüyorum. Bayram için sakladığım bir kıyafeti böyle bir poşete sarsam, bunu hani muhafaza ve müdafaa etmiş olur muyum diye bir hikayeleştirme yapıyorum kafamda. <laughs> Yalnız bunlar benim şu anda bulduğum örnekler. Siz bunları daha da geliştireceksiniz. Hayal gücünüz daha da ileriye gidecek. Daha iyi sembolize edeceksiniz. Cümleler aklımıza nasıl gelebilir? Bunları önce bir sembollere döküp daha sonra bunları yerleştirebiliriz. Ezberlenmiş güzergah, bu ezberlenmiş rota sizin daha rahat hikaye kurmanızı sağlıyor. Önemli olan şey hikaye kurabilmek zaten. Bütün e, Kelimeleri, cümleleri ezberleyemezsiniz. Ama bu cümleleri bir sembole döküp bu sembolleri de aklınızda kalabilecek şekilde hikayeleştirebilirsiniz. Not almayı çok seviyorum. O yüzden mesela markete giderken de böyle her şeyi not alırım, unutmayalım, etmeyelim. Annem asla almaz. Der ki ben hafızama güvenirim. Hemen zihninden yapmaya çalışır her şeyi. Yapar da bu arada. Yetenekli bu konuda. Anneciğim harikasın. Bir A V M'ye gittik annemle. Annem asla ve kat'a o kolonlardaki numaraları not almaz. E, hep aklında hemen bir kodlama yapar. Mesela arabamızı A altmış ikiye park ettik. Diyorum ki ben şunu bir telefonuma not alayım anne, bak unuturuz. Diyor ki sakın not alma. Ben hemen kodlayacağım şimdi. A ne olabilir? A benim yeğenimin ismi Ali. Ali'nin A'sı. Mesela altmış ikiyi nasıl aklımızda tutabiliriz? altmış ikiden tavşan yapılır. Ali'ye okulda öğretmeni tavşan kulakları takmış falan gibi hikayeleştirme yöntemiyle böyle kodlamalar yapıyor. Şu andaki harcadığım vakitten çok daha hızlı yapıyor bu arada. A altmış iki aklımızda kalıyor bu şekilde. Ali'nin tavşan kulakları var. Hemen direkt gidip arabayı bulabiliyoruz mesela. Bakın hikayeleştirdiğiniz her şey aklınızda kalır. Fakat yine de bunları tekrar etmek zorundasınız. Tekrar edilmeyen her bilgi unutulmaya mahkumdur. Evet büyük seyirci, acaba Sherlock hakkında da neleri konuşmadım diye düşünüyorum. Eminim çok fazla detay vardır, çok fazla bilgiyi söylememişimdir Sherlock hakkında. Artık edebiyattan fırladığı için hakkında çok fazla bilgi var. Bu yüzden de muhakkak pek çok bilgiyi atlamışımdır ama acele etmemize gerek yok. Biz Sherlock Holmes hakkında bunları merak ediyorduk. Lütfen bir sonraki videoda bunları da söyle dediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ha bir de videoyu beğenin tabii ki. Çünkü gözüm üstünüzde. Ben dikkatli bir insanım. Sabrınız için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere büyük seyirci. Hoşça kalın.